Bolu'da virajı alamayan Beypiliç firmasına ait canlı tavuk nakil kamyonu devrildi. Kazada şans eseri yaralanan olmazken yüzlerce tavuk telef oldu. Kaza Güney Çevre Yolu'nda Kasaplar Mahallesi mevkiinde meydana geldi.
Arabayı düzelt. Aşağısı.
Edinilen bilgiye göre Mudurnu ilçesi istikametinde seyreden YK yönetimindeki Beypiliç firmasına ait 14 EJ 024 plakalı canlı tavuk nakil kamyonu sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesiyle kontrolden çıktı. Kontrolden çıkan kamyon virajda devrildi. Kamyonun devrilmesiyle kasasında bulunan tavuklar yola savruldu. Durum 112 acil çağrı merkezine bildirildi. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kamyon şoförü kazayı şans eseri yara almadan atlattı. Kaza nedeniyle bölgede trafik tek şeritten kontrollü olarak sağlandı. Kazadan canlı olarak kurtulan tavuklar ise yol kenarında bulunan tarlada ve yolda gezindi. Canlı kalan tavukların başka bir kamyonla nakledileceği öğrenildi. Kamyonun kasasında toplam 7000 canlı tavuğun bulunduğu öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.